Yelkene koy beni, al götür uzaklara. Kaçıyorum buralardan, nedenini hiç sorma. Dalgalar bizim olsun, güneş batsın yunuslarla. Denizler bütünleşsin, yeniden doğsun dünya seninle. Buluşuruz engin denizlerde, denizler susu verir derin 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 seninle. Konuşuruz engin denizlerle, denizler anlatırlar bizi. Kal benimle, ufuklarıma çağır ateşleri, rüzgar esince paylaşırız. Kal benimle, sonuna kadar yaşa bu düşleri, düşler biterse yaratırız. Seninle buluşuruz engin denizlerde, denizler susu verir derin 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 seninle. Konuşuruz engin denizlerle, denizler anlatırlar bizi. Kal benimle, sonuna kadar yaşa bu düşleri, düşler biterse yaratırız.
Gönlüne sağlık Adem. Çok güzel okudun lan. Tutturdun gideceğim diye. Kalsan ne güzel bir ekip olurduk seninle ha.
Eyvallah agalar ama kararım kesin.
Tamam be.
Teklif var ısrar yok kardeş. Nasıl dersen.
Beni bak, fikrini değiştirirsen muhakkak ara. Kapımız her daim açık sana. He?
Hı, tabii tabii. Ha.
Eyvallah.
Hadi kal sağlıcakla. Hadi.
Sezen?
Gidiyorsun demek.
Peki kalman için bir sebep olsa kalır mıydın?
Nasıl bir sebep?
Kalmanı isteyen biri gibi mesela. Gitme diyen biri gibi.
Yok ki öyle biri.
Artık var. Gitme Adem. Lütfen. Kal.